Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlere gördüğünüz gibi silahımı tanıtacağım. Gördüğünüz gibi görüyorsunuz. Silahım arkadaşlar. Bir dakika, şunu bir şey koyayım. Bir dakika. Şunu şöyle koyayım arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi silahım şöyle bir şey. Görüyorsunuz. Şöyle çekilebiliyor. Bakın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çekilebiliyor arkadaşlar. Ve sıkılınca şey çıkıyor. Evet, burada şarjörü var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet, takalım. Şöyle bir mermi şeyi var. Evet, bir tane mermi koyalım içine. Arkadaşlar. Görüyorsunuz, mermi koyuyorum, mermiyi bir tanesini. Ve arkadaşlar çekiliyorum. Gördüğünüz gibi attı. Buraya geldim. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buraya mermiyi yakaladım. Evet, hemen paketime koyayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi silahımız böyle. Silahımızın çok modeli çok güzel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Silahımızın modeli şöyle. Şöyle çok güzel arkadaşlar. Şöyle güzel. Şarjörü de güzel arkadaşlar. Şurayı ben çok istiyordum. Çok seviyorum burayı. Böyle böyle silahlar olsun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle bir şey olsun. Şöyle çekim tetiği gibi şöyle olsun. Şöyle çekildi mi? Şuradan. Şöyle. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Beni beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Beğenmediyseniz beğenme tuşuna basın. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Bye.